Geldik yine bir anayasa sorusuna. Bu da anayasanın yargı bölümünden ilk sorumuz temel ilkelerdendi. İkinci sorumuz yasamadandı anayasada. Buradaki sorumuz da anayasanın yargı bölümünden Anayasa Mahkemesi'nce isim, işin esasına girilerek anayasaya aykırılık iddiasının reddine dair verdiği bir karar. Yani bir Anayasa Mahkemesi'ne bir yasanın iptali ile ilgili başvuru yapılıyor diyor. Anayasa Mahkemesi bu yasayı iptal etmiyor, başvuruyu reddediyor diyor. Böyle bir yasa hükmünün anayasaya aykırılığı iddiasıyla ne kadar süre başvuru yapılamaz diyor. Yani bu yasayı iptal ettiği Anayasa Mahkemesi'ne gitti. Anayasa Mahkemesi reddetti. Aynı yasa zırt pırt gitmesin diye belli bir süre bunu benim önüme tekrar getirme diyor. Bu da uzun bir süre, on yıl yasağı vardır. Anayasa Mahkemesi'nin ben bu yasayı iptal etmiyorum dediği bir yasa, yasa on yıl geçmeden bir daha Anayasa Mahkemesi'nin önüne getirilemez demek oluyor sevgili arkadaşlar.